Efendim?
Abi, senin arabaya saldıranlar Seyfi'nin adamlarıymış.
Ne? Emin misin?
Abi sana yalan söyleyecek halim yok ya.
Tamam, anlaşıldı. Geri dön, Seyfi'ye gidiyoruz.
Seyfiye mi?
Evet, kamyona saldıranlar Seyfi'nin adamlarıymış.
Bu Demircan denen herif silme salak abi. Kız gözünü kör etmiş. Hani bir taşla iki kuş vurabiliriz diyorum.
Rasim, Rasim. Yine acele karar veriyorsun. Kaç gün oldu bu herifi tanıyalı?
Ne kaybederiz ki abi?
İyi o zaman. Önce herifi içimize şöyle bir çekelim. Güzelce yoğuralım. Öyle mayası bozuklardan seni iyi anlarsın Rasim. Yine de sen pek ortalıklarda görünme. Tamam mı Rasim?
Sen hiç merak etme abi. Demircan'ı bana bırak.
Ne işi var bu herifin burada?
Kim abi?
Ne oluyor abi?
Haydar değil mi abi?
Bizi yalnız bırakın.
Gerek yok Seyfi. Bizim kimseden gizlimiz saklımız yok. Gizli işler çeviren sensin.
Lafını bil de konuş Haydar.
Bizim ağzımızdan söz çıkmadan önce ölçüsü de ayarı da biçilir. Altından kalkamayacağın lafları bir tek sen edersin. Hiç değişmeyeceksin değil mi? Yıllar seni asla değiştiremeyecek.
7'sinde neyse 70'inde de odur insan.
İnsan gelişir, değişir. Gerçi sen de değişiyorsun. Gitgide daha da hayvanlaşıyorsun.
Haydar!
Bir adam sakalla, hayayla erkek olsaydı, keçinin de sakalı var, tüyü var.
Lafı ağzında eveleyip geveleme.
Hatırlıyor musun? 20 yıl önce karı gibi bizi sattığında sana bir laf etmiştim. Erkek adam namusu ve şerefiyle yaşar. Öbür tarafa da bu ikisini götürür demiştim. Sense gitgide daha şerefsiz biri olup çıktın.
Uzun etme. Ne söyleyeceksen söyle.
Bir daha seni ya da adamlarını bizim kamyonların, seraların, bizim otelin civarında görecek olursam, bir daha herhangi bir kara aslana şu ayıların postu kadar yaklaşırsan, 20 yıl önce yapmam gerekeni gözümü kırpmadan yaparım.
Hı. Ne yapacaksın? Canımı mı alacaksın?
Canını mı? Bir insanın yaşamından daha değerli bir şey yoksa, o insanın yaşamının da değeri yoktur. Sahip olduğun her şeyi alırım elinden.
Sahip olduğum en önemli şeyi aldın zaten.
Bak, bir daha söylüyorum. Bilhassa Dilan olmak üzere herhangi bir kara aslanın yakınında görürsem,
Ne olur görürsen?
Dilan'ı üzmene bir daha asla izin vermem.
Hı. Haydar. Dilan'ı asıl üzen sensin. Onu yaşayan bir ölüye çevirdin.
Seyfi, bir daha Dilan'ın adını asla ağzına alma.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Aa, pardon.
Haberler iyi Seyfi Bey.
Öyle mi? Hı.
Senet bizde.
Ne oldu? Buldun mu?
Henüz değil abi. Ama bulacağım.
Telefonları da açmıyor.
Hı hı. Ben de aradım. Tanımadığı numaraları da açmıyor abi. Abi, önemli bir mesele var.
Bundan önemli ne olabilir ki?
Bundan önemli değil ama bu arada konuşalım istedim abi.
İyi, hadi.
Bir abimiz var. Seyfi Gürsoy. Buraların zenginlerindendir.
Haydar Karaaslan'ın hasmı abi. Aslında yıllar önce çok yakın dostlarmış. Ama sonra ne olduysa olmuş, düşman olmuşlar. Ama nedendir kimse bilmez abi. Her neyse, ona senden bahsettim. Gelsin tanışalım dedi.
Önce bir araştırmam lazım.
Merak etme abi, ben iyi tanırım. Sağlam adamdır söyleyeyim. Hem işimizi de kolaylaştırır abi. Oteldi, gemi derken namın hızla yürür gider Antalya'da.
Tamam. Bakarız.
Farkında mısın abi? Lobide hep aynı koltukta oturuyorsun.
Öyle mi?
Hı hı.
Hiç farkında değilim.
Ah. Merhaba abi.
Merhaba. Ne o, kimse yok mu? Yalnız mısın?
Yok abi. Çil yavrusu gibi dağıldı herkes. Aç mısın? Sana bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok, ben de çıkıyorum zaten. Necip. Seyfi'nin ekibine sokacak bir köstebek lazım.
Ayarlarız Haydar Bey.
Sağlam pabuç olsun. Yarı yolda su almasın.
Tamam. Emredersiniz Haydar Bey.
Şahane. Sen de git bakalım.